Merhaba sevgili takipçilerim. File yapımında bizim için en önemli olan şey ipimizi alabildiğine uzun kullanabilmek. Bunu bilmeyen arkadaşlarımızın olduğunu öğrendim. Bu videoda kısacık size uzun ip kullanma tekniğini göstermeye çalışacağım. Ve şunu da eklemek istiyorum. Bir sıra filenin 3 katı ip ölçtüğümüzde o tam bir sıraya denk gelmektedir. Yani buna göre 4-5 sıralık ip ayarlayıp bu şekilde iğnenize takarak ben uzunca bir müddet ip yenileme gereği duymayacaksınız ve dolayısıyla da daha az düğümleriniz olacaktır. Ben küçücük bir iple bunu göstereceğim size. Çok kafalarınızın karışmaması için ve tabii ki kamerada bunu yeterince gösterebileceğim alan olamayacağı için böyle bir tane ipimiz var. Bunu uzun, oldukça uzun ip olarak kabul edelim. Şöyle söyleyeyim. Ben 3 metre 4 metre ipi bu şekilde iğneme takıp kullanıyorum. Oldukça da rahat oluyor. İlk alışma döneminde karışmalar olacaktır, dolaşacaktır. Ama sonra sonra alışacaksınız ve çok rahat edeceksiniz. Şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ipim tek kat. Bunu ikiye katladım bu şekilde. Bu iki kat oldu. Tekrardan ikiye katlıyorum. Ve 4 kat olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde ipim 4 kat oldu. Bunu ben şu şekilde iğneme takıp şimdi 8 kat olmuş oldu. Tabii ki bunu siz 2-3 metre uzunluktaki iple kullanacaksınız. Bu şekilde şuradan bağlayıp filemizi yapmaya devam ediyoruz. Ve bittikçe oradan geliyor zaten. Gördüğünüz gibi bittikçe geliyor. Şöyle göstereceğim. Bittikçe geliyor. Oradan tek katı zaten bitince oradan gelip açılacak size. İnşallah faydalı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.